Ben Galatasaray'a başkan olmak istemiyorum. Şimdi sizi şaşırtabilir. O zaman niye başkan adayı oldun diye sorabilirsiniz. Ben Galatasaray'da başarılı başkan olmak istiyorum. Başkan hayali başka bir şeydir. Başarılı başkan olmak hayali başka bir şeydir. Şimdi bir de hikaye anlatayım size ki durum daha netleşsin. iki bin dört yılında daha evvel yönetici olduğumu söylemiştim. Ee, takip eden sezonu hatırlayanlar e, bunu çok net bir şekilde anımsayacaklardır. Ee, bizim o zamanki e, futbol şubesinden sorumlu olan o günkü ikinci başkanımız e, gazetelere bir demeç vermişti. Ve yetkisinin az olduğunu, yetkisi çok olsa e, Galatasaray'da çok daha büyük şeyler yapacağını söylemişti. E, rahmetli Özhan Canaydın da ilk yönetim kurulu toplantısında bunu dile getirmiş ve kim ne yetki istiyorsa şimdi vermeye hazırım demişti. Toplantıya aynı bu şekilde elinde kağıdı ve kalemiyle gelmiş. Kağıdını masaya koymuş, kalemini eline almış ve başlayın yazacağım, yetkiyi şimdiden verdim, hangi yetkiyi istiyorsanız söyleyin demişti. Ee, yöneticilerin hepsine tek tek sordu. Bana da sonlarda sıra geldi. Ee, soruya hiç kimse bir yanıt vermedi. Herkes hayır, teşekkür ederiz, her türlü yetkimiz var, estağfurullah gibi şeyler söylediler. Sıra bana geldiğinde ise ben başkan olmak istiyorum dedim. Ee, Sayın Özhan Canaydın şöyle bir baktı. Tabii biraz elektriklenme oldu havada. Hava zaten elektrikliydi. Ee, şöyle bir baktı, düşündü. E olur dedi ama dedi biraz dedi zaman ister dedi. E, ben de beklerim başkanım demiştim. Yani ben e, Galatasaray'da e, başkan olma hayalini on dört yaşından beri taşıyorum. E, bunu da ilk e, bulunduğum yönetimde başkanıma zaten söylemiştim. O yüzden e, bu projelerin de e, nereden çıktığını herhalde bu anlatımdan sonra çok daha rahat ortaya koyabilmişimdir diye düşünüyorum.